Herkese merhaba.
Herkese merhaba.
Bugün
Bugün Pomak Mutfağından size bol tereyağlı kaçamak yapacağız. Öncelikle kuzinemizin üstüne kendime kadar yapacağım için göz kararı 1 kilo suyu kaynatıyorum ve üstüne tuz ilave ettikten sonra ata tohumunla çektirdiğimiz değirmende mısır unumu ilave ediyorum. Görmüş olduğunuz gibi şöyle kaynamış olan suyumuzun üstüne mısır unumuzu bir güzel gezdiriyoruz. Alacak kadar. Ben göz kararı yaptım çünkü kendime kadar yapıyorum. Şöyle bir güzel yaydırıyoruz mısır unumuzu. Bu yarım kilo kadar var mısır unum. Şöyle bir güzel yaydırdıktan sonra mis gibi bol tereyağlı kaçamağımız. Atalarımız, annelerimiz genelde yapıyor. Hatta annelerimiz suyu hazırlar. Böyle mısır ununu da çektirene kadar suyunu kaynatır. Daha sonra evin erkeği böyle oklayla şey yapar. Döve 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 mısır ununu kaçamağa hazırlar. Şöyle delikler açıyoruz. Kaynayınca mısır unumuz alta çökecek. Delikler açıyoruz ki rahat kaynasın. Şöyle tahta kaşığımızla delikler açtık. Harika. Mis gibi mısır unu kokusu. Kış aylarında sıkça yaparız. Evet. Kaçamağımız suyunu çekti. Şimdi topak yapmasın diye tahta kaşığımızla bir güzel dövüyoruz. Topak kalmayıncaya kadar. Şöyle bir güzel tahta kaşığımızla. Ben kuzunun üstünde kaçamağımı yaptım. Peçkada diyoruz. Şöyle altına tabak koydum ki taştıkça tabağın üstüne dökülsün. Sabırsızlıkla kaçamağımı yemeye bekliyorum. Harika. Şimdi dökelim, servis yapalım. Bol tereyağlı kaçamağımız. Büyüklerimiz ne demiş? Kaşı kapıya kadar, tarhana tarlaya kadar, kaçamak akşama kadar tok tutar.